Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Temmuz 2025 Cumartesi ve güzide vilayetimiz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da altı koşulu program var ve ilginç bir şablon hazırladık size. Arkadaşlar güvendiğimiz atları yazdık. Tabii bunu biz Premium Star üyelerimize daha da geliştireceğiz. O ayrı bir dünya. Evet, birinci koşu ve altılı ganyanın ilk ayağı saat gece 9'da handikap 13 bir yarışla başlıyor. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Böyle iki tane viraj izleyeceğiz. 7 numaralı King Dajin Yusuf Cengiz'e ilk atımız. Burada iyi bir koşu bekliyoruz. Altın grubu antrenör ediyor. Bu safkana rakip noktasında 1 numaralı Big Baby Jane Yunus Çelikbaş, 8 numaralı Şegra Kızı Burak Bektaş, 4 numaralı Şakvata Hüseyin Altınkılıç, 6 numaralı Ayçölü İsa Katar ve 2 numaralı King Dallas Necmi Altın diyoruz. 6 at 7, 1, 8, 4, 6, 2. 7, 1, 8, 4, 6 ve 2. 6 tane at burada mutlaka yazılması lazım. Tabii ilk ayakta yatmak istemiyoruz ama yani ve sürpriz olduğunu düşünüyoruz bu atların. Onu da söyleyeyim size. Yani AGF 1 var mı yok mu bilemiyoruz. 36 saat evvelden yapılmış bir değerlendirme bu. Ne kadar çok AGF'ler çıkmadan yaparsak mesela yazmadık biz burada. Ferit Yardımcı Süper Belli yazmadık. İnanmıyoruz çünkü. Ha, gelir mi? Gelir arkadaşlar. Siz inanıyorsanız yazın. İkinci koşu şartlı 3, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada 9 numaralı My Most Special İsa Katar'la biz onu baz aldık ama 12 numaralı Speedy King Yusuf Cengiz'le o da 7 günlük arası var. Arkadaşlar 69 handikap puanı var. 7, 9 ve 12 banko atıyoruz arkadaşlar. Günün ilk bankosu buradan geliyor. My Most Special. Özellikle My Most Special'dan iyi bir koşu bekliyorum açıkçası. Çizik grubu antrenör ediyor bu safkanları. Yani çok zor kazanan bir safkan. Geçen sene Haziran ayından beri yarış kazanamamış gördüğünüz gibi. Son iki koşusu çok iyi oldu. Diyarbakır'da bir anda böyle enteresan bir şeyler oldu bu hafta. Şartlı 3 dişiler arasında bir ikincilik yaptı ve handikap 14'te bir ikincilik yaptı. Bakalım burada nasıl bir kıpırtı olacak. Evet, beklediğimiz kıpırtı bugün mü gelecek? Kıpır kıpır mı olacak acaba? 9-12 burası. Ekürler yani 9-12 dediğimiz. 1912. Üçüncü koşu 22'de gece 10'da handikap 15 dişiler 4 yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Burada da iki tane at var. 8 numaralı Yaman Güzeli ve 6 numaralı Kaba Haydar Hanım'ı.
İsa Yavuz ve Ferit Yardımcı'nın mücadelesini izleyeceğiz. Yalnız burada işin ilginç tarafı ben Fısıltı Kaya'dan da ve Keynek Samet'ten de iyi bir yarış bekliyorum. 1 ve 2'den de eğer geniş kupon yapmışsanız eğer 1 ve 2 numaralı safkanları da burada yazın bence. Ama 8 ve 6 geçelim, biz 1 ve 2'yi de bakarız. Dördüncü koşu, dördüncü ayak yani şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Hızlı bir koşu izleyeceğiz. Şimdi burada normal şartlar altında Kubat Kasırgası, Kaptan Rio sahibi Ferit Yardımcı 60 kilo. 1200 metre çok fazla handikap değil. 2 numaralı Black Divine Aziz Akdemir ve 4 numaralı Nurdan Kız İshak Yavuz Ekürler ve 7 numaralı Yeşil Radar Sami Kaplan. Radar anladım da radarın renginin yeşil olduğunu tam anlayamadım. Neden öyle bir şey var? Yani renk söylüyoruz. Yeşil radar. Yani yeşil. Yeşil dolardan mı bahsediyorlar acaba? İlginç gerçekten. Bir atın ismine neden yeşil radar koyarız? Evet. Tartışma konusu olabilir bu. 1, 2 ve 4, 7. Yeşil radardan arkadaşlar bir ışık <laughs> bekliyoruz. Yani güzel yazdık çünkü. Yani bir ışık olması lazım. Radar yani ışık vermesi lazım. Fener gibi. Beşinci koşu 23'te Altılı Ganyan'ın 5. ayağı handikap 15. 3 büyükleri açtı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. 7 numaralı King of the Castle Necmi Altın'la Banko. Evet. Bu da Dave Walker olsun, işte British Breeze, Megavella, Kara Kara bunlardan da ilk koşular gelebilir tabii. Ama biz seçimimizi yaptık burada. King of the Castle'ın iyi bir performans çıkartacağını düşünüyoruz. Evet. Diyarbakır'da. Yusuf Cengiz de bir üçüncülük yapmış geçenlerde. En son dördüncü Yusuf Cengiz. Bu sefer Necmi Altın almış sazı eline. Bir şey gördüler bu hatta. King of the Castle burada banko. Bilmiyorum AGF'si ne çıkacak ne edecek ama düşük handikap puanı var. Altıncı koşu şartlı 19, 3 yaşlı Araplar burada 1200 metreye çıkacaklar. Bir numaralı Tostos Tuğrul İshak Yavuz'da banko. Bence günün en net bankosu bu. Bir aksilik olmasa kazanması lazım bu safkanın. Yani en son koşusunu izledim ben 13 gün evvel işte söylüyor. Yani iyi safkan iyi. Adana'daydı. Formda diye hemen getirmişler buraya.
Yani bir ara ben kazanıyor zannettim ama kazanamadı. En yakın rakibin 10 boy çekti. Evet. Bir aksilik olmazsa kazanması lazım arkadaşlar. Böyle DİYARBAKIR. Şimdi bugün Ankara'da var 9 koşulu program var. Orada da böyle teklerimiz var. İstanbul'da öyle aynı şekilde teklerimiz var arkadaşlar. İstanbul'da 4 tekimiz var. Ankara ve İstanbul tek video yapıyoruz. Bu Premium Star ve Fast Action üyelerimize. Onlar da o şekilde izleyebiliyorlar. Tek videoda anlatımlı video yani yapıyoruz. Evet. Diyarbakır'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Ben herkese güzel bir cumartesi günü diliyorum. Şans hepimizin yanında olsun diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.